Hazır mıyız?
Elektrik mi çarptı? Elektrik mi çarptı? Kaykaya buradan çıkılıyor anneciğim.
Dur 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 gel.
Bekle, ablalar çıkacak şimdi oradan. Gel annem. Gel. Geç anneciğim, geç. Pardon, geçebilir mi acaba? Evet anne. <laughs> Evet annem, küçük. Elektrik mi çarpıyor seni?
Ulan kocaman.
Dikkat et. Dikkat et.
Çık şuradan hadi.
Hmm.
O taraftan da kaysana Efe. O taraftan da kaysana.
Yok ben, ben şu dönenceyi
<laughs> Yavaş ablacığım. Aa, kocaman çocuklar küçücük çocuklara vuruyor. Bir şey olmaz anne. Ben yanındayım Meleğim. Bazen abiler ne yapacağını bilemiyor işte. Çok ayıp. Değil mi? Hadi buradan da kaysana bakayım ben.
Anne ben dönenceye binmek istiyorum.
Tamam hadi geldim.
Anne yine çarpıyordu bana.
Evet. Hadi koş bin. Gel ben durdururum onu.
Yavaş yavaş.
Bin anne.
Nasıl bineceğim? Aa diye bağırıyor.
Gel anneciğim bin, bin Efe.
Kim o diye bağırıyor?
Bin anne.
Yavaş oğlum, eline basma.
Tamam.
Tabii buna da Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Döneceksin oğlum şimdi. Dur, tamam mıyız? Bin oğlum bin.
Hadi çıkın.